Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. İplerimiz suni ipek, yazmamız da payidar ipek arkadaşlar. Şimdi modelimize geçelim. Ben küçük bir ön hazırlık yaptım. Aralarına şöyle tekli pırpırlar yaptım. Arasına da üç tane boş zürafa yaptım. Kenarına yedi tane zürafa yaptım. Zürafadan sonra bir tane zürafamı atlıyorum. İkinci zürafaya batarak buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Şöyle yuvamın içine batıyorum. Hemen geri dönüyorum. Kenarından bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyoruz. İpim biraz kıvrak. Bir tane pırpır yaptım. Şimdi bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu pırpırım biraz küçük oldu arkadaşlar. Biraz geri alacağım. Pırpırımı geri alıp biraz daha büyüttüm. Şöyle yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Diğer pırpırımın biraz yarısından büyük. Hemen pırpırımın içine batıyorum. Tepesine bir tane düğüm atıyorum. Buraya batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar buraya pırpırımı yapıyorum. Şimdi tekrar bu ikinci pırpırıma batarak yukarı çıkıyoruz. Şöyle tepesine düğümü attım ve buraya üç tane eşit boyda pırpır yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane eşit boyda pırpırımı yaptım. Aşağıya şöyle batarak pırpır yapıyorum. Aşağıdaki pırpıra battım. Aşağıya battım. Pırpırımı yaptım. Birazcık daha, bir tık daha küçültüyorum.
Ve aşağıdaki yuvaya batarak isterseniz düğüm atıp sonra pırpır yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Pırpırım düğümü attım. Buraya iki tane eşit boyda pırpır yapıyorum. Şöyle bu büyüklükte pırpırlarımı yapıyorum. Buraya bir tane daha düğüm atıyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şimdi ikinci yaprağı yapıyoruz. Bu yapraktan bir tane daha buraya yapıp tamamlayayım. Şöyle ikinci pırpırımı yaptım. Bunlar ortada modelimizi yapacağız. Bu da yaprak için. Şöyle batıp geri dönüyorum. Üste çıktım. Yaprağımın ikinci kısmını yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın yanına bir tane daha bundan küçük pırpır yapıyorum. Ve pırpırımın içine batarak tepesine düğümümü atıyorum ve üç tane eşit boyda pırpır yapıyoruz buraya. Ve son pırpırımı yapıyorum tepeye. Aşağıdaki şuradaki zürafayı pırpırıma batarak pırpır yaparak aşağı iniyorum. İsterseniz buraya inip tekrar buraya da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıya inerek yine pırpır şeklini veriyorum. Şöyle yaprağımız tamam oldu. Şimdi buraya yedi tane boş zürafa yaparak kenarına yine pırpırlarımızı yapıyoruz. Ben bunu yapıp tamamlayayım. Sonra üst kısmına geçelim. yedi tane zürafa yaptıktan sonra sekizinciye geri dönerek pırpırlarımızı yapıyoruz.
üç ve aşağıdaki zürafalara batarak dört tane zürafa yapıyorum. Dördüncüye geri dönerek yine aradaki bu pırpırlardan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ara kısmı da devam ediyor. Şöyle dördüncüye geri dönüp tekrar pırpır yapıyoruz. Ben burada bırakıyorum. Şimdi üst kısmına geçelim. Arkadaşlar alt kısmını bu şekilde yapıp tamamlıyoruz. Şimdi üst kısmına geçelim. Ben yazmanın ana renginden kullanacağım buradaki rengimi. Şöyle ipimi alıyorum. Birazcık da büyük bırakalım ki rahatlıkla kenara alalım. Buradaki ortada iki tane eşit boyda pırpır yapmıştık. Ona batarak bir tane düğüm atıyorum. Hemen ikinci pırpırıma batıyorum. Buraya bir tane yuva oluşturuyoruz. Bu büyüklükte bir tane yuva oluşturdum. Yuvamın içine batıyorum. Bu ipimizi de şöyle kenardan parmağımın dibine aldım. Tekli önden, çift ipimi arkadan atarak geri dönüyorum. Şöyle kenarına bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum şimdi. Bu büyüklükte bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum. Yukarı düğümümü attım. Şöyle netleştirelim. Buraya dört tane pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte buraya dört tane pırpır yapıyoruz. Bu birazcık büyük oldu. Sıkmadan geri alıyorum. Tekrar buraya batıp pırpırlarımı yapıyorum. Bu ipimiz biraz kıvrak arkadaşlar. Bu ören bayan. Ören bayanları yapmak çok zor. Onu söyleyeyim. Diğer markaları tercih ederseniz daha kolay olur sizin için. Yazmamın renginden olan bu renkte diye ben tercih ettim.
En kolayı oyalı Leyla'da kullanabilirsiniz. O biraz daha ince arkadaşlar. Böyle yeni öğrenenler için olmayabilir. Şimdi buradaki yaptığım pırpırların hepsini iğneme takıyorum. Hepsini iğneme takarak topladım. Tekli ipimi önden, çift olan ipimi arkadan dolayarak bunların hepsini topladım. Şöyle aşağıya inerek ipimi bol bir şekilde indiriyorum. Ayarlıyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Burayı da birazcık bol bıraktım. Çok bol bırakmayın. Buraya pırpır yapacağız. Esneyecek. Şimdi tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum yanına. Şöyle pırpırımın içine batıp tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya tekrardan dört tane pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar ben burayı yapıp tamamlayayım. Şimdi bunlardan altı tane yapacağım. altı tane kadar yapayım. beş tane de olabilir. Yuvamıza kaç tane sığarsa o şekilde yapacağım. Yapıp tamamlayayım. Sonra üst kısımdaki pırpırlarımıza geçelim. Şöyle arkadaşlar beş tane yuvaya sığdı. beş beşe tamamladım. Tepelerine de şöyle ipime bir tane pırpır yaptım. üç tane. Bir tanesini bıraktım, beraber yapalım. Şöyle aradaki pırpırlarımın tepelerine de üç tane pırpır yaparak ara kısmını da tamamladım. Bir tane buraya ipime batarak tekli ipimi önden çiftli arkadan atarak bir tane düğüm atıyorum. İğnemin dibindeydi ipim. Böyle olunca eğer üstünde olursa düğüm atamazsınız. Düğüm boşa çıkar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şuraya üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı iyice sıkıştırdıktan sonra ipimi kesiyorum. Bunu biraz bıraktım. Bunu tamamen kökünden kesiyoruz. Şöyle yukarı doğru düzeltiyorum. Bir de şu sondakine de pırpırımı yapayım. Şu şekilde iğnemi, ipimi bırakıyorum. Buradan batıyorum üstten, tekli önden çiftli arkadan atarak buraya da üç tane pırpır yapıyoruz.
Bunu da kesiyorum. Ve bunu tamamen kökünden kesiyorum. Böylelikle modelimiz bitmiş oldu. Şimdi ben son halini vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.